Memati'cim şimdi sen vurulup diziden çıktın ya.
Onu nereden çıkarıyorsun sen?
E senaryoda tanıdıklarımız var bizim. Neyse, işsiz kaldığına göre sana bir teklifim var. Şirinler filminde aynalı Şirin'i oynayacaksın. Ama mavişe boyanman lazım, bir de epilasyon yaptırman gerek. Olur mu?
Yaptırmam gülüm.
Ama hem epilasyon yaptırmıyorsun hem de ne biçim para istiyorsun?
İşine gelirse gülüm.
Hay güller kovalasın seni. Neyse tamam, kabul. Başka diyeceğim bir şey var mı?
Benim tek bir şartım var.
Aman tamam, biliyoruz şartını. Neymiş efendim? Makosen ayakkabıdan başka ayakkabıyla oynamazmış beyefendi. Ama kroya bak kroya. E peki bir, o zaman bir deneme yapalım bakalım. Sana soruyorum. Gargamel kimdir?
Son dostum, tek düşmanım.
<laughs> Tamam tamam, oldu bu iş. Seni kıllı kro şirin seni. <laughs> Film afişlerini gözümde canlandırabiliyorum.